Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfa Solar Enerji hissemize beraberiz. 104.5 bölgesine kadar gerilemiş durumda arkadaşlar. Şimdi Alfa Solar Enerji'de şöyle bir düşen hattımız var arkadaşlar. Şu, ben daha önceden çizmişim. Bu düşen hattan daha da böyle ayrışmaya devam ediyor hisse. Düşen hat nereye gitmiş bu düşen hat? Arkadaşlar hani grafiğin sonuna geldiğim için bu düşen hattı da gösteremiyorum sizlerle beraber. Neyse, RSI'den bahsedelim hemen. RSI'deki bu düşüş grafik ve RSI'ye zaten yansıdığını görüyorsunuz sizler de. Burada bir dip çalışması olur mu diye insanların kafasına soru gelebilir. Keza burada bir dip çalışmasında ki seviyesini görüyoruz. 112 ve şöyle 106'lardaki çalışma olmuş arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani çok yukarı gitmeden şöyle iğne şeklinde tekrardan geri gelmiş fiyat. Bunlara da dikkat edin derim ben. Alfa Solar Enerji, yani diğer böyle solar enerji şeklindeki şirketlerde de arkadaşlar hani bir nebze gerilemeler var. Bunlar normal gözüküyor zaten. Alfa Solar Enerji'de bunların arasında ucuz kalmış hisselerden bir tanesi. Tabii ucuz diye alın satın tutun falan demiyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama günden güne eridiğini sizler de görebiliyorsunuz. Şurada bir düşen hattı kırma çabasına giriyordu ama giremedi. Burayı da teğet olarak kullanmıştık. Yani bakacağız ilerleyen günlerde tekrardan. RSI bir dip çalışmasına girmiş. Şurada bir 106.7, 106.4 direncimiz var. Bunları unutmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.